Mesajlarını okumadım. Okudum da abi, vermiyor yanına, boş ver.
Biz de gidek o zaman işte. Yazmış mı? Hala yeni bir mesajı var mı?
Yok abi.
Geldim ettim diye.
Yok. Chat'te değil hala.
O zaman iptal.
Eledik gitti ya.
Bu maçtan sonra bir tane daha, bu maçtan sonra bir tane daha çekiyorum.
Mesajlarına bakınca.
Yani bir maç daha uzattık. Mecbur. Zaten daha önce şey yaptıklarınız duruyor. Herkesin hakkı duruyor. Ghostlayabilirsiniz dedim. Bu sefer de ghostlayan yok ha.
Bundan sonra böyle abi.
Bence de. Eğer 60 saniye içerisinde yazmazsanız arkadaşlar iptal. Bunun sesini açayım ya.
Bugün Botrix grevde mi harbiden?
Neden?
Chat'te yazı yazmıyor.
Yazıyordur. Yazmasın Botrix. Botrix de mi katılsın yayına?
Botrix bugün grev yapıyor.
Aa, VSS geldi.
Bendix.
Takıldım lan. O 3 seviye yelek buldum lan. O yelek. Bir tane bunun yanına SMG bulursam güzelinden tadından yenmez. Bu da olur. Şunu atalım, bunu atalım. Unutmuşum PUBG oynamayı. Ama dün Bora'yla oynadık birazcık PUBG. Var ya öttürdük. Abi VSS attım yanlışlıkla. Siktir. Nereye bıraktım lan? Dün Bora'yla bir oynadık arkadaşlar. Bir birinci oluruz, bir ikinci oluruz, bir üçüncü, sonra bir daha birinci, sonra bir daha üçüncü. Var ya kafayı yersin. Acayip başarılıydı. Çok iyiydi. Aslında onun yerine bunu da alabiliriz. Hatta şöyle yapabiliriz. Komple bunlardan arınıp full 9 mm'ye geçebiliriz. Yayına verseydin değil. Yayın... Dün benim başım ağrıyordu çok pis. O yüzden ben yayın açmadım. Bora yayındaydı. Bora'nın yayınında oynadık. Ben sonradan dahil oldum. Zaten oynadıktan sonra gittim. Zıbardım, uyudum.
Öyleli.
Ben şansımı denemek için katılsam bana çıkarsa başka random birine versek oluyor mu?
Oluyor.
O zaman ünlem hediye.
Yani skipleriz en kötü seni. Hani bir tane daha çekeriz.
Ay olur, olur, olur.
Bora hediye yazmış diye utanmaz adam demişler Bora'ya. Haklı.
Ben almak için yazmıyorum. Dediğim gibi chat.
Bora'ya çıkarsa vermeyelim o zaman. Gerçi niye lan, o da izleyici sonuçta amına koyayım. Katılır. Niye vermeyelim?
Ama öyle tadı olmaz ki abi şimdi.
Adam katılmak.
Ekip falan ya bir de.
Ama ekstra bir hakkı yok. Ama ekstra bir hakkı yok ki ve tamamen random. Tamamen rastgele çekiliyor.
Olsun.
Ne olacak?
Gitsin alsın abi kulaklık.
Alamıyordur, parası yoktur.
Yok.
Bora'nın kulaklığını da alalım hatta. Ha, kullanılmış, kokmuş kulaklığı alıp hediye mi verelim?
<laughs> Bana çıkarsa kargolayın Ercan T. <laughs>
Oğlum kulaklıklar belli bir süre sonra arkadaşlar hangi marka olursa olsun, özellikle kumaşsa şu kısımları, deri değilse bir süre sonra somun ekmeği kokmaya başlıyor. Sizde de oluyor mu o?
Yok ya abi.
Somun ekmek gibi kokuyor. Yıkıyorsun yıkıyorsun temizlenmiyor. O yüzden internette bunların parçaları var. Mesela marka modelini yazıyorsun Amazon'a. Pad yazıyorsun. Yeni padleri çıkıyor. Onları böyle değiştirmen lazım. Bir 3-5 ayda bir değişin. Eğer deri ise de genelde çakma deri kullanıyorlar. O da o yüzden şey pul pul dökülüyor böyle. O da bir süre sonra onun da değişmesi lazım. Olay o yani.
Benim kulaklığın jelatinlerinde soğutucu jel vardı. Soğutucu jel eridi amına koyayım. Kulağıma takınca yapış yapış oluyor artık. Takmıyorum o yüzden.
Jel mi eridi?
Evet. Pedlerin içinde özel bir jel vardı benim kulaklığın. Böyle soğutucu jel.
Ne ki jeli şey marka model.
Razer yeşil vardı ya benim.
He.
Kraken.
İlk kullandığım kulaklık oydu benim.
Ben onu hani 12-13 saat takıyorum. Eskiden. Terlemiyordu da. Şu an ama bildiğim böyle amına koydu.
Kimse yok lan. Ne ghost var ne adam.
Vallahi abi bundan sonra Ghost'a izin verelim amına koyayım bundan sonra, bu ne?
Abi seviye 3 çanta demeyin. Ben seviye 3 çanta eğer seviye 2 şey varsa kullanmıyorum.
Abi seviye 3.
Oh be, bir tane medkit sonunda. Ne şeyim loot. Ah.
Başka başka da bir şeye gerek yok ya. Maksat muhabbet değil mi bu PUBG yayınlarının? Hemen maksatın muhabbet olduğu kısma geçelim. Bir saniye birazcık ortalara doğru koşayım. Şırınga mı geçtim? Tüh lan. Onun için geri dönemem artık. Bazı şeyleri hayatta kaçırdığınız zaman geri dönmek için çok geç olur. O yüzden mutlaka önünüze bakın. Yeni fırsatlara yelken açın. Geçmiş geçmişte kalmıştır. Geçmişe takılı kalmayın. Önünüze bakın. Boş geldi mi? Dostum sana bedava hayat koçluğu yapıyorum ya. Blörpler kapalı mı? Değil. Yok. Şöyle bir ormanın içine çıkalım. Ot mot. Kulaklık alacağım. Kulaklık önerisi alan var mı? Dostum alma, bedava veriyoruz ya. 4 tane daha kulaklığımız var. Alma bir şey. Yayını izle. 2 saat içerisinde 4 tane daha vermiş oluruz toplamda. Sonra bakarız ne oynayacağız, ne yapacağız ona bakacağız. Sabitlenmiş mesaja bak. Oku.
Kulaklık çekilişine katılmak isteyenler ünlem hediye. Şu chat'i bir coşturalım kardeş.
Sen niye şive komedisi yapıyorsun ya? Hiç yakışıyor mu?
Komik değildi ki.
Oyun sesi değişik geliyor bana, senin sesin normal. Onu ben de fark ettim. Çözemiyorum amına koyayım. Kulaklığımı değiştirdim. Yayına giden ses değişti biliyor musun?
Kulaklık ne?
Ezberimde yok. Kanalların...
SteelSeries mi yani? Markasını biliyor musun?
Hayır, Logitech.
He. Logitech.
Oyun sesi öyle zaten. 7+1 kullanıyorum. Ya bir tane güzel çalı yok pusacağımız ya. Bir bakacağım, bir şeyler göstereceğim, yapamadım 2 saattir. Ne zaman hikayeli olun başlayacaksın?
Bir bilgi verebilir miyim?
Şu an belirsiz. Ver.
Benim bilgisayar parçalarım geliyor yarın.
Tebrik ederim.
Sağ ol.
Hah. Güzel çalı buldum amına koyayım, gidiyorum.
Şuraya bir yatayım da. Bak şimdi size olayı göstereyim. CS2 mi? Oğlum ben CS2 oynarım da. Bak PUBG'ye en azından pusuyoruz musuyoruz, bir şeyler yapabiliyoruz. İlk 5'e 10'a falan kalıyoruz da. CS2'de benden hiçbir şey beklemeyin. Benden en fazla çıldırma, Amerikalılara sövme falan bekleyebilirsiniz. Başka da bir şey bekleyemezsiniz PUBG CS oynarsak. Ne gösterecektim? Heh, bak şimdi. Dostum bunlar var bende. Yüklensin. Ha bu. G733'müş bu bendeki.
Şöyle bir şey olabilir abi.
Bu kodumunun Surround Sound diye bir şey var, böyle şey yapıyorsun. Bunu tiklediğin an teklemezsen ses bok gibi geliyor. Bir dakika, adam var. Tamam geçti. Acaba oyunun kendi ses ayarlarından mı yapmamız lazım ya? Hasan bütün klavye seslerin geliyor bize ya.
Crisp'im açık abi vallahi ya. Biraz sert basıyorum klavyeye de. Daha hızlı yazıyorum öyle.
HRTF açık mı? Ne demek ki o? Böyle işte bak.
Oyundan soruyor olabilir abi.
Bir şey değişti mi? Entertainment'ı aldım. Gaming'i aldım. Hasancan Allah rızası için çöz şu klavye sesini. Vallahi kafa atacağım sana şimdi. Araç geliyor.
Dur, ayaklarımla yazıyorum. Aa, Crisp'im kapanmış abi.
Herife oyunda mı? Settings, audio
Deneme yazacağım.
açıkmış.
Tamam mı?
Açık mı olmalı, kapalı mı olmalı?
Enabled olsun abi bence.
Bir de disabled deneyek mesela. Şimdi bütün sesler gidecek, patlayacağız.
Yok, o kapatmaz.
Bir şey değişti mi?
Yok, çoğu oyunda açık zaten abi.
Ben bunu yayın geçmişinden bakıyorum. Özellikle PUBG yayın geçmişlerine bakıyorum. Hakikaten var yani öyle bir şey. Nedir onun adı? Seslerde bir farklılık var diğer yayıncılara kıyasla. Hatta oyun, benim duyduğum oyun sesiyle yayından gelen ses de farklı.
Abi şöyle 7+1 surround ya seninki. Artı bir de şimdi sen ses aygıtı olarak Realtek değil Logitech kullanıyorsun değil mi OBS'te falan?
Bilmiyorum.
Çünkü onun kendi alıcısı var değil mi?
Kendi alıcısı var evet.
Tamam, kendi alıcısıysa Logitech kullanıyorsun.
Dolby Atmos açık mı? Bilmiyorum ki.
Bu puan niye birikmiyor amısı? Amısı.
İzleyeceğim.
Yayını izle birikecek o. Öyle bir saatte puan mı birikir amına koyayım? Peki şöyle deneyelim. Ne oldu lan?
BFG şeyi sormuş. 2K 60 FPS'e neden kitledin diyor FPS'ini.
Kitlemedim, 143 FPS alırım şu an. O background FPS, yani alt tab yaptığımda veya menüdeki FPS. Iy. Ne garip oldu lan ses. Size daha mı iyi geliyor? Kutsal 69 dostum, sen messenger olacağına bu adam kendisi gelip buraya konuşamıyor mu?
Dur bakayım ya, ben de bakacağım bu yayına.
Kafa attırtmasın buraya. Aynı. Oğlum bir aynı diyorsunuz, o da diyor bize düzeldi diyor. Ben hanginize inanayım şimdi?
Abi burada herkesi memnun edemezsin ki. Herkesin kulaklığı farklı çünkü.
Bak bu ikidir önümden geç. Aha vuruldu.
Ağabey sen adama kızdın da ben yazdım, sen görmedin, o yüzden yazdı o adam.
Dostum görmediysem sese girsene, bu kadar basit. Niye yazıyorsun?
Ama bilmiyorum, meşgul bir şey konuşuyorsun, bölmek de istemedim.
Dur bir dakika. Ya nasıl ölmedi, o kadar sıktım amını sikeyim. Neyse ses nasıldı? Bayağı da vurdum, ne iyi. Tamam, bu maçtan sonra rankınıt olur.
Ait.
Ses iyi. Kaç tane vurdum ölmedi ya. Bana sik gibi gelmeye başladı ama ses. Ben bunu böyle yapsam olmaz mı ya? Bu çok iyi böyle ses. Bak adam var ya sana, adam nereden ateş ediyor, adamın boyunu, kilosunu, burnunun uzunluğunu falan her şeyi söylerim bu sesle. Ama öbür türlü çok bir şey duyamıyorum. Müşteri memnuniyeti daha önemli. Müşteri memnuniyeti daha önemli ama oynayamadıktan sonra öyle memnuniyet de olmaz işte. Olmaz. Oyuna odaklanamadım ya.
İyi geceler, ben işe kaçar mı? Vallahi kulaklık kazanırsan gider bak, ben sana söyleyeyim. Yayını terk etme dostum. Çekiliş devam ediyor arkada. Ünlem hediye yazanlar, bu maç sonunda çekeceğim bir kulaklık daha. Katılmadıysanız katılın. Maç sonu bir tane çekiyorum bu kulaklıktan. Birisi sizin. Daha 4 tane var. Haberiniz olsun.
Evet, her insanın kulak yapısı özeldir. O yüzden duyduğunuz ve duyamadığınız frekanslar değişir. Yaşla da duyduğunuz ve duyamadığınız frekanslar değişir. O yüzden bu birazcık kullanıcıya özel bir
Bir dakika. Sonra ver bilgi. Ya birisi Ercan'a yazabilir mi? Şu sesi kıs amına koyayım diye. İçeriden naralar geliyor. Ne izliyor bu adam ya? Diye sesler geliyor içeriden. Ne izliyor amına koyayım ya manyak. Haber mi izliyor? Ne yapıyor ki anlamadım. Böyle hediye olmayınca da çekiliş yap, güzel oluyor. Nasıl yani? Kuru kuru çekiliş mi? Random ya öyle.
şans deneme işi.
Mesela War Kerem hiçbir şey kazandın, tebrik ederim gibi mi?
Benim kafamda yeni bir content var. Paylaşayım mı?
Paylaş. Etrafım adam dolu bu arada.
Hani setup fotoğrafı atıyorlar ya yayın izlerken.
Evet.
Yayın izlerken ayak fotoğrafı.
Olmadı.
Biz yaptık.
Reddedildi. Reddettim. Ben ayaktan tiksiniyorum oğlum. Milletin ne yalanını lan?
Yalanını be. Ayak yenmez mi be?
Yok.
Yenir ya abi bu arada.
Ya pislik yapmayın dostum ya. Çekiliş mekiliş yapıyoruz. Ya normalde yapmadığınız şeyleri böyle zamanlarda yapıyorsunuz ya. Böyle Bora'yla Hasan'ı alıp böyle kafalarını tokuşturasım geliyor ya. Birbirine yumurta gibi kırmak istiyorum beyinlerini şu an. Yenmez dostum, başka konu geç. Pislik herifler.
Kafatası 300 kiloda kırılıyor.
Tamam, ben 500 kilo basarım.
Yok.
Bir kere yazılınca yetmiyor mu? Yetiyor. Bir kere hediye atman yeterli.
Olsun, daha çok yazın.
Rally'yi beğendin mi, tavsiye eder misin? Rally'yi beğendim. Kimseye hiçbir şey tavsiye etmem.
Böyle bekleyeceksin mi reis? Evet. Yakup Emre Parmak. Nasıl yani, ben mal gibi 100 kere yazdım. Yani evet.
Ben de hala hediye yazıyorum aralıklarla. Çıkarsa vereceğim bana da.
Vereceğiz mecbur. Sonuçta sen de bir izleyicisin. Ya amına koy.
Ölmen lazımmış abi.
Lan ölmedi. Dur. Ah! Havama geldi. Nerede o? Bir dakika, çok önemli. Nereye gitti bu ya? Gidelim, kaçalım. Çok heyecanlandım. Adam beni gördü zannettim, görmemiş meğerse. Tamam. Lan geldi amına koyayım, yanıma motorla oturdu ya.
Şizofren gibi.
Şansa bak. Ellerim alev aldı ha. Bir kill mi? Olsun. Sonuçta ilk 11'deyiz. Sabıkalı eğim. O ne demek lan? O adam bana gelecek ve ben onu öldüreceğim. O adam buraya gelecek. Ben onu vuracağım. Aa, sağdan gidiyor biri. O olabilir mi? Git onu vur. Sağda adam koşuyor. Beni sal. Kayanın arkasında duruyor galiba. Şşş. Senin bir haşin erkeğin vegan gibi kendini bu hallere düşürmesine çok üzülüyorum. Vegan mı? Ben her gün et diyorum lan, ne alaka amına koyayım. Oo, bir sürü şey gelmiş ondan dolayı. Amına koyayım. Ne oluyor lan? Discord'dan ses bastı biri galiba. Üf. Aa, solda ne yapıyorlar?
İki kişi vardı orada. Lan adamın gilisi var. Bu giliyi almalıyım.
Yine başladı.
Dostum otlu map.
Ajciğerlik yapıyorum sana, sakın sıkma. Hayır. 7 kişi var. Alan küçük.
Sıkmayacağım ama gilisini almalıyım. Gilisini almalıyım Bora.
Abi bak bunu dün yaşadık. Yapma.
Bora gilisini almalıyım. 30 saniye var. O gili çok önemli. Hayat kurtaracak. Orada iki kişi vardı. Galiba gilili olan onu vurdu. Ben de gilili olanı vurdum. Orası temiz. Aynen bak burası iki kill var. Buna kimse sıkmadığına göre burası safe demektir.
Tamam.
Oha 15x var. Kafalık falan. Gili. Kit alalım. Gidiyorum. Tavamızı atalım artık. Yerimizi belli etmesin. Aa, çok heyecanlı. Ben çok heyecanlanıyorum bu oyun oynarken. Amına koyacağım ya. Yılan görsem heyecanlanmıyorum. Bu oyun beni kalp krizi geçirttirecek bir gün.
Allah korusun abi, dur amına koyayım.
Bak yeşil olduğum için beni görmedi.
Yaş da var ya ondan.
Sporcu oğlum bu adam.
Güzel, o da gitti.
Senin bir eğim yalnız.
Şşş. Oyun sonları çok sessiz olun. Her ses, her çıtırtı benim için çok önemli. Bu onun yerini mi aldı? Güzel. Ondan sonra sürünmece. Şu dağlar şey olacak mı acaba? Olacak, güzel. O sol üstte bak bir tane adam var. Onu görüyorsunuz mu? Tam sol üstte.
Hı, dağın tepesi.
Evet bak orada kıpraşıyor. O bir sonraki alan alan dışı olacak. O yüzden bende çanta da var. Sürüne sürüne otların arasında ilerleyeceğim. Elim terledi gene heyecandan. Hiç kımıldamıyorum. Yerimiz belli olmasın. Bir tanesi önümüzde, bir tanesi tepede. Tepedeki inerken muhtemelen bir sonraki alanda ölecek. Dördüncü nerede bilmiyorum. O çantayla maksimum 3 saniye olacak. Dostum 3 saniye gayet uzun bir süre. Hiç merak etme.
Kesinlikle bu arada.
Katılıyorum.
Göt oldun mu? Bak 3'e 1. Bittin sen. Aa, üstteki lootlu galiba. Allah. Ezme de amına koymuş bala göte. Umarım önüm ottur.
Değilmiş. Boku yedik. Üstteki adam beni görürse sıçtık. Sağdaki nerede?
Görmedi görmedi bir şey yok.
Oğlum 3 tane araba. Güzel, ikisi orada. Biri kayıp. Şunu vurun artık ya, arabayla gezip duruyor. Teşekkür ederim. Tamam. Burada biri yok galiba ya.
Şizofren Gaming.
Hı? Öl artık! Tamam, o vurdu. Hiç fark etmez. Kill sayısı önemli değil. Nerede lan bu? Hayır. Tamam. Ya yeter be, kaç tane var orospu çocuğu. Ananı sikeyim, yeter lan. Lan ne oluyor? Burada. Canım dolmuyor ya bir türlü. Kesin öldük ya. Sakin ol. Sakin ol.
Duydun.
Duydum zaten.
Aa, işte bu. Ya sabır her şeyin çözümüdür dostum.
İşte bak infonun önemi. Duyduğunu söyledim ve duydu.
İşte bu. Taktiksel ve sabırlı ilerledik. Bak iyi ki almışım bu gliyi. Şuradaki adam bir türlü beni göremedi. Gördün mü?
Evet.
Şurada yatıyordum amına koyayım.
Takdir ettim.
O adamı öldüremedik ama olsun.